Of ya, başım çok ağrıyor. Sanırım çok fazla oyun oynadığım için ve geç uyuduğum için hep bu başım ağrıyor. Hep hep hep. Bir daha bu kadar oyun oyun oynamayacağım. Oyun oyun oynamayacağım bir daha bu kadar. Aa, bir dakika. Anne, baba ne yapıyorsunuz burada?
Hadi bakalım uykucu, uyan, kahvaltı vakti.
Aa, baba özür dilerim. Birazcık geceye kadar oyun oynadım. Geç uyandım.
Uyan, uyan dedim sana, uyan, uyan.
Aa, tamam uyandım uyandım uyandım. Anneciğim ya birazcık gece kadar oturdum da sıkıntı yok değil mi?
Bıktım senin bu geceye kadar oturmalarından. Küçücük boyunla sabaha kadar oyun oynuyorsun ya. Ne yapacağız böyle?
Ya ne yapayım ya, ne yapayım ya? Dur baba vurma ya, başım dönüyor ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam hadi oturun kahvaltımızı yapalım. Babacığım niye o kadar sinirlisin ya?
Yok sana kahvaltı falan, yok sana, sabaha kadar oyun oynuyorsun.
Ya anne ya, ne diyor ya babam ya, ne diyor ya? Ben yemeğimi yiyorum tamam mı?
Haklı, haklı.
Tabii yemeğimi yiyorum.
Yemeğini ye. Bu bilgisayarda sabaha kadar oyun oynuyorsun. Bıktık artık ya. Dang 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 dang.
Ya ne yapayım ya, canım sıkılıyor ya, canım sıkılıyor. Ne yapayım babacığım, canım sıkılıyor.
Git çabuk şu postaları topla.
Aa, postaları mı? Of tamam ya. Anne geliyorum bekle. Posta kutusunu kontrol edeceğim. Aa, la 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 la. Aa, bir dakika. O karşıda Garama Madung Dung Dung var. Ne alaka ya? Onlar hiç buraya gelmezdi ki. Neyse. Hey, posta kutusu bomboş. Hiçbir şey yok burada. Beni göndermek için yalan yanlış şeyler söylemeyin.
Artık yemek yiyebilir miyiz lütfen? Çok acıktım.
Yani ben seni anlamıyorum. Sen niye sabaha kadar oyun oynuyorsun ki?
Ya sabaha kadar oyun oynuyorum çünkü canım çok sıkılıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Aa, bir dakika. Baba, anne, Garama Madung Dung Dung buraya doğru geliyor. Görüyor musunuz?
Kim lan?
Ne?
Ya Garama Madung Madung Bey. Ya anne bu kim ya? Bunun burada ne işi var? Hey siz kimsiniz? Niye buradasınız?
Ben buradayım çünkü ben burayı satın almak istiyorum.
Satın mı almak istiyorsun? Nasıl ya?
Ne?
Nasıl? Anne nasıl satın alacak? Baba nasıl satın alacak? Hayır biz burayı satmıyoruz.
Burası bizim evimiz ya.
Biz burayı satmıyoruz.
Satılık değil ki burası.
Hayır satmıyoruz burayı. İmkansız.
Hayır, ben burayı satın alıp blok market yapacağım buraya.
Anne, anne blok market diyor. Blok market ne baba? Baba blok market ne?
O ne demek ya?
Ya ne bileyim ya, neyse ne, git buradan Garama, git, bir daha da sakın buraya geleyim deme ha.
Ha hadi git bakalım. Garama Madung tuk tuk tuk. Biz satmıyoruz. Ne teklif edersen et hiçbir şekilde satmayacağız burayı.
Burası satılık değil.
Evet satmayacağız, satmayacağız.
Burası bizim evimiz. Hadi bakalım. Secret Brainrot falan anlamayız biz. Yürü naş.
Demek vermiyorsunuz, o zaman size 10 tane elmas teklif ediyorum.
Hayır, hayır. Kabul etmiyorum. Hayır.
Oha iyiymiş aslında. Hayır 10 tane elması reddettik. İstemiyoruz. Hiçbir şey istemiyoruz.
Hayır. Artık 15'e çıktı bu.
O 15 mi? Hayır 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 istemiyoruz istemiyoruz istemiyoruz.
Ulan madem vermiyorsunuz ben de yasal yollara başvuruyorum. Mahkemeye gidiyorum, evinizi yıktıracağım.
Hayır hayır anne.
Nasıl yapacak bunu? Nasıl yapacak bunu? Bunu yapamaz.
Anne olamaz bir dakika.
Hayır, hayır, hayır.
Göreceksiniz siz.
Hayır hayır anne anne bir şey söyleyeceğim ya, şu babam yine tung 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 sahurlaştı, şuna bir kahve yapsana sesi düzelsin ya, tahtaya benziyor ya.
Of ya. Bir dakika yapıyorum. Gittikçe böyle oluyor ya. Gittikçe.
Ya baba senin sesin niye böyle iyice kalınlaşıyor ya, onu bir normale dönüştürelim ya, çok kalın.
Verin bana kahve, kahve verin, çabuk kahve verin.
Kahve. Al bakalım. İç de birazcık kendine gel.
Ha iç hadi iç babacım, iç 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 iç.
Oo, kahve içiyorum. Oo.
Aa, bir dakika. Aa.
İçtim, kahve içtim.
Aha sesi düzeldi.
Aha be. Oh be.
Sonunda be sonunda be, artık tung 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 sahurlaşma ya, sahurlaşma artık ya.
Haha. Sahurlaşmak benim elimde değil ama elimde olan Bir şey var, o da 64 tane zümrüt.
Aa, peki baba burayı yıkarlarsa ne yapacağız? Burayı savunmamız gerekiyor ya. Ne yapmamız lazım ya?
Merak etme oğluş, 64 zümrütle neler yapabileceğimizi bir düşünsene.
Oh. 64 tane zümrütle baba ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz bununla? Nasıl burayı koruyabiliriz?
Bununla tabii ki de gidip bir tane game mode makinesi alacağız.
Game mode makinesi mi? Aa, harbi mi diyorsun?
Mantıklı.
Ciddi mi? Ya, baba anne internet benden sorulur.
Evet, böyle bir şey var.
Hemen şuraya oturup siparişi vereyim, olur mu?
Doğru. Çocuğa ver de sipariş versin.
Bana verdi zaten zümrütleri.
Olmaz, olmaz. Bilgisayar yasak dedim.
Ha, ya baba nasıl alacağım ya? Koy şu bilgisayarı ya. Allah kahretmesin.
İyi be, tamam tamam.
Ha, tamam alıyorum şimdi, hop hemen şöyle girelim.
Hadi oğlum, güzel bir sipariş ver, tamam mı?
Hadi merak etme anne, game mode değiştiricimiz hemen gelecek. Hadi bakalım hadi bakalım. Hack işlemleri başlasın. Aha da siparişi verdim. Birazdan kargoda olabilir. Bekleyin, hemen posta kutusunu kontrol edelim. Anneciğim kontrol ediyorum. Hazır mısın?
Aa, oğlum gelmiş.
Aha, game mode değiştirici geldi baba. Hazır mısın? Kullanıyorum.
Kullan, kullan.
Hadi bakalım gelin şuraya, hep beraber yan yana duralım. Gelin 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 gelin.
Hadi bas bakalım, bas.
Hop basıyorum. Aha, game moda geçtim. Vallahi game moda geçtim. Yemin ederim game moda geçtim.
Aha, ben de geçtim vallahi.
Aha, hemen çabuk sihirli baltamızı alalım. Babacım anneciğim burayı çok güzel bir yere getirmemiz lazım, tamam mı? Çok savunmalı olacak. Çok güzel olacak. Hemen ben başlıyorum bile. Başlıyorum bile.
Ne yapsak acaba?
Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın şimdi hemen şöyle slash slash walls obsidian yazarsam. Aha bakın şöyle bir obsidian yaptım anneciğim etrafını kapatmak için. Nasıl, iyi fikir mi?
Çok iyi fikir de silah mı kullansak acaba?
Ahaha, ben daha güzel bir şey yapacağım. Lazer kullanacağım anne. Tabii ki de game mode lazerleri kullanacağım. Creative lazerler. Hemen bunları şöyle yukarıya doğru dizelim. Al babacığım sen de dizebilirsin bunları. Bak nasıl da kırıyor yaprakları, görüyor musun?
Vay be, ne güzel lazermiş bunlar.
Oha şunlara bakın, bütün havuçları. Allah! Oh, bir tanesini yanlışlıkla şeyi koydum. Diğer beyzi kırdı anne baba. Benim suçum değil.
Allah!
Benim suçum değil. Yapacak hiçbir şey yok. Benim problemim değil.
Neyse, bir şey olmaz ya, biz yapmadık.
Hemen şöyle dizelim arkadaşlar. Aha da bakın şu lazerlerin görüntüsüne, ne kadar da güzel oluyor. Hemen arka tarafa da dizelim hızlı bir şekilde. Aa, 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 az kalsın deldim. Daha deldim anne baba, daha deldim.
Yavrum bir şey olmaz ya. Daha dediğin nedir ki? Biz şu evi güçlendirelim yeter.
Evet evet evet. Hadi bakalım. Babacım şu anda ben lazerleri diziyorum. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Diz bakalım, ben de lav falan koyuyordum.
Aa, lav mı koyuyorsun? Çok iyi. Tamam, ben daha da güzel bir şey yapacağım bu arada. Aha lazerlerimiz bitti. Tamam şöyle şuraya bir giriş yapalım. Ya anneciğim burayı niye kapadın ya? Burayı niye kapadın?
Ben her yere trap koyuyorum.
Ha tamam çok iyi o zaman. Hemen şöyle gelelim. Şu kısımlara slash slash set lava yazalım. Tamam yazdım. Aha anne şuraya bak, ne kadar iyi korunaklı bir yer
Bu adam niye bizim evimizi almak istiyor ki?
Dedi ya blok market yapmak istiyormuş da.
O ne demek ya?
Ya ne bileyim blok market, Roblox marketi yapacak herhalde manyak ruh hastası ya.
Aa, inanamıyorum. Yoksa buradan gizemli eşyalar mı satacak?
Ama istemiyoruz anne. Babamın burası, babamın evi. Babam burayı kaç yıl boyunca çalışarak aldı değil mi baba? Hayatını verdim buraya.
Yok be.
Merak etmeyin, merak etmeyin.
Evet bak merak etmiyoruz.
Ay yavrum yok öyle değil be. Dedesin dedesin dedesinden kaldı burası.
Ya baba sen de beleşe konmuşsun ha.
Bak senin bilgisayarını yasaklarım, çok konuşuyorsun.
Ya tamam ya bir şey demedim ya. <laughs> Anne gördün mü? Gördün mü? Babam tam bir beleşe konmuş.
Ay sinirlenecek şimdi, sesi patlayacak kız, öyle deme.
<laughs> İyi tamam tamam. Arkadaşlar bakın şimdi anne baba bakın şimdi. Bakın tabelayı neye çeviriyorum izleyin. Oh, bir dakika hop hop. Bakın rengarenk oluyor. Rainbow Lucky Block gibi. Aa, bir dakika babacığım orayı kırdım yanlışlıkla. Hemen şunları da dizelim. Aha babam buraya bir şey yazıyor. Anne babam buraya bir şey yazıyor. Ne yazdı bakayım?
Ne yazıyor ya?
Düdük Moni. Düdük Moni mi? Hey ben düdük değilim. Anne bana düdük dedi. Anne bana düdük dedi.
Yavrum gel şu camlardan koyalım. Bak bu camlar çok güçlüymüş.
Aa, evet evet çok iyiymiş çok iyiymiş. Tamam hepsini koyuyorum şimdi. Aa, bir dakika anne ya. Bu camların hepsini buraya dizmek var ya ömür harcatır. Ömür ömür. Ben şu anda yukarıya çok iyi.
Ay ne yapayım, yapıyorum işte.
Çok iyi bir şey yapacağım. Obsidyen alıyorum. Anne bak yukarıya var ya o kadar güzel bir şey yapacağım ki şok olacaksın görünce. Ama ilk önce şurayı kazmam gerekiyor. Tamam. Aa, bir dakika daha da fazla kırmam gerekiyor. Anne burayı çok büyük kırmam gerekiyor ya. Çatıyı kırıyorum baba, bir şey olur mu?
Allah.
Hayır, hiçbir şey olmaz.
Ha evet bak hiçbir şey olmaz dedi. Babam izin verdi.
E çatıyı kırarsan, çatımız açık olursa ne olacak?
Hiçbir şey olmaz merak etme anne. Bak şimdi hemen şöyle zemini de halledelim. Tamam şimdi hemen buraya bir tane çit koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunun etrafına su koyacağız şimdi. Su kovası. Tamam. Aha şöyle su dizelim. Ve bir tane fırlatıcı. Bir sürü fırlatıcı koymam lazım anneciğim buraya.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yaptığımı söyleyemem. Sadece görürseniz söyleyebilirim. Aha arkadaşlar dizelim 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 dizelim. Şimdi anne ne yapıyorum biliyor musun? Roket makinesi yapıyorum. Roket makinesi.
Aa, nasıl olacak acaba?
Olacak olacak çok iyi olacak. Hiç merak etme anneciğim. Tamam mı arkadaşlar hemen şöyle şöyle bir dakika. Tamam bunun üstüne şöyle çıkarım.
Bana bak Düdük Moni.
Efendim babacığım buyur.
Sana 10 numara bir şey yaptım, aşağı gelince bakarsın.
Aa, tamam ne yaptın ya acaba? Allah çok merak ediyorum. Tamam şöyle bir ben şunu bir halledeyim hemen geleceğim babacığım. Hemen beni hiç merak etmene gerek yok tamam mı? Tamam şunu alalım.
Ay bu camları koymak ne kadar zormuş ya gerçekten.
Aa, ne oldu anne ya yapamıyor musun?
Vallahi yoruldum ya.
Tamam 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 merak etme anneciğim hemen geliyorum sana hemen yardım edeceğim. Hop bir tane de şuraya koyalım. Hop bir tane de buraya. Bakalım bir test edelim şimdi şunu. Şöyle kızıl taşımızı çekelim.
Baban çalışmıyor ki.
Aa, nasıl çalışmıyor ya? Aha tamam çalışıyor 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 burası çok iyi çalışıyor. Ama bir dakika.
Aa, anne ya bu sürekli yanıyor ya. Bunu nasıl kapatacağım?
Sen ne yaptın ya? O işlerden de ben hiç anlamam ki.
Allah kahretmesin, Allah kahretmesin. Unutmuşum bunu yapmayı. <laughs> Tamam bir dakika, hemen TNT koyalım şöyle. Tamam şimdi şunun bir içine şöyle bir test TNT koyalım.
Ne yapıyorsun sen ya? Aa, ne yaptın sen buraya?
Anneciğim test bir şey yapıyorum. Şimdi bak sen ortaya geçer misin çitin üstüne? Geçer misin çitin üstüne?
Sen bizi patlatacaksın galiba.
Bak geç çitin üstüne şimdi hemen arkadaşlar şöyle gelelim.
Geçtim.
Bir tane şalter koyalım. Aynen şalter hemen. Anne hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım, hazırım. Aa, ne oluyor?
Hop aha. Bekle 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 şimdi bekle, çok güzel bir şey olacak. <laughs>
Aa,
Ne yapıyorsunuz lan?
bu ne be?
Yukarıda kaçış alanı yaptım babacığım. Çok iyi oldu değil mi anne? Muhteşemdi.
Helikopter çağırsaydık ya yavrum.
Aa, helikopter mi? Helikopter nereden bulacağız ya? Neyse kaçış alanımız kalsın. O baba sen ne yaptın buraya?
Aa,
Aha, gördün mü masanın üstüne?
Aa, bir dakika masanın üstünde ekmek var. Aa, yeni bilgisayar almış anne, babam bana yeni bilgisayar almış.
ay iyi yapmış. Sanki çok lazımdı ya.
Nintendo, RGB klavye, mouse, Minecraft ve evet mikrofon ve ışıklı kasa, çok iyi, çok mutlu oldum babacığım, çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Ben sana şimdi bir sürpriz yapacağım.
Ne sürpriz anne? Anne tank koyar mısın? Tank istiyorum.
Ay tam da onu yapıyordum bak.
Aha.
Gel yavrum gel.
Oo bir dakika anne, tankın güzelliğine bak. Aa bir dakika, nereye oturdum?
Bekle şarj ediyorum.
Aa lazerle çizebiliyorum.
Şarj ediyorum.
Tamam anne. Aa sürebiliyorum anne. Şaka mı bu?
Evet yavrum bu da bitmedi ayrıca. Bir hediyem daha var sana.
Oha baba dışarıya gel bak, artık tankım var. Bana sopayla vuramazsın. <laughs>
Emin misin? Emin misin?
Aa baba öne oturdun.
Gel gel.
Tamam geldim anneciğim.
Gelin buraya gelin gelin.
Bekle bekle. Geldim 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 geldim. Bu ne bu ne?
Şimdi şu monitörle tıkla bakayım drone'un üstüne.
Aa hemen. Aa, bir daha atar mısın anneciğim? Kayboldu.
Al bakalım. Tıkla sonra drone'dan uzaklaşıp Aa, drone'umuzu patla.
Aa ya.
Gel yavrum burada burada.
Ya babacığım yapmasana ya. Tamam aha şimdi. Oh bir dakika. Bunu nasıl sürüyorum anne?
Şimdi biraz uzaklaş bakalım oradan.
Aa.
Monitöre tıkla ha.
Ana sürebiliyorum. Baba senin enseni görüyorum anne. Drone sürüyorum bildiğin.
Evet. Şimdi ben de tank süreceğim.
Aa, anne çok iyiymiş ya bu. Şöyle ateş edebiliyor muyum bununla? Hiçbir şey yapamıyor muyum?
Galiba hayır.
Ana çok iyi anne bu ya. Çok iyi ya. Tamam ben artık drone'dan çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım?
Aha ateş edeceğim şimdi.
Aha.
Vallahi ateş ettim.
Ah, anne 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 benim drone'um bu ya. Anne bana niye vuruyorsun ya? Allah çok iyiymiş. Bunlar sayesinde var ya çok iyi korumalı bir yer yapabiliriz. Tamam şimdi şöyle drone oyuncağımı hemen şöyle çatıya indireceğim. Ha, indiriyorum. Aha da indirdim. Allah vallahi indirdim anne, indirdim. Çatıda duruyor, üstünde de Moni Monikoğlu yazıyor. Yaşasın be yaşasın. Anneciğim bu tankı buraya mı park edeceksin şimdi?
Bu tarafa çekeyim o zaman.
Çek anneciğim, çek çek çek, şöyle kapının önüne çek. Oh mis gibi oldu, mis gibi. Oh oh çok iyi çok iyi çok iyi.
Aa, tamam.
Tamam hemen şöyle trap alalım. Aha.
<clears throat> Yukarı gelin.
Ha. Ha, efendim babacığım ne oldu, ne yaptın bakayım? O roket mi?
Kaçış roketleri.
O bir şey söyleyeceğim ya baba, altı üstü garama maduk tung tung zengin ve buraya alışveriş merkezi yapmak isteyen adam yani.
Oo.
Rokete gerek var mıydı bilemedim.
Evet, onu göndereceğiz, uzaya göndereceğiz onu.
Aa, mantıklı.
Ya anladım.
Garamara dungdungları uzaya gönderelim.
Aa evet evet çok mantıklı baba, sana helal olsun. Senin o kel kafanı öpesim geldi yemin olsun ki.
Aa.
<laughs> Tamam şöyle dikenli teller aldım ve çatımızın etrafını şu şekilde kaplayacağım.
<laughs>
Oha havada duruyor dikenli teller.
Ay bir dakika, ben ne buldum?
Ne buldun anneciğim, söyle bakayım.
Ay bir dakika, bu neymiş be? Füze mi atıyor bu?
Aa, ne anne, hangisi hangisi?
Bak şimdi Allah.
Oh. Anne ne yaptın?
Aa.
Nereye gönderdin onu? Oha Sonic patlama oldu.
Ay neymiş bu be? Bunu kullanmayın sakın.
Anne dikkat et ya, ne yapıyorsun ya? Etrafı havaya uçuruyordun. Tamam bu kadar dikenli tel yeter. O zaman süremiz bitti. Biraz da şuralara şunlardan koyduk mu? Aha da süremiz bitiyor. Tamam anne şurayı da dizdim ben. Çok güvenli oldu. Baba hazır mısınız? Garamama dunk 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 amca birazdan gelecek ve bizle konuşmaya çalışacak. Ve onunla konuşacağız. Hazır mısınız?
Sakın o düdüğü amca diyeyim deme ha.
Ha, tamam tamam anne gir içeri içeri gir içeri. Garamama dunk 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 amcayı bekleyelim çabuk.
Yavrum drone'la baksana gelip gelmediğini. Drone'unu çağır.
Anne monitörü kaybettim. Monitörü geri bulman lazım bana.
Ay bekle ya.
Ha, tamam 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 aldım ben aldım. Tamam hemen şöyle drone'a bağlıyorum şimdi monitörü. Garama dunk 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 amca birazdan gelecek. Aa, bir dakika zaten bağlı diyor anne bu. Tamam yeniden bağlıyorum. Aa, baba buraya robot süpürge savaşı yapmışsın ya.
<laughs>
Ha ha ha.
Ya tamam ya ben şimdi drone'u kontrol ediyorum. Birazdan Madunk Tung Tung amcayı görebilirim. Aha şöyle bakalım nerede? Oh geliyor geliyor anne geliyor, buraya doğru geliyor.
Alacağım bu evi, alacağım.
Aha, kesin alırsın.
Gelirse göreceği var.
Anne baba geldi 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 geldi.
Gelsin bakalım.
Vallahi geldi vallahi geldi.
Ne demek geldi, ne demek geldi?
Garama Madunk Tung Tung amca hayırdır, ne işin var ha, ne işin var, niye geldin?
Artık iznimi aldım. Bu evi ben yıkacağım, yıkacağım.
Aha, aha yıkabilirsin. Görüyor musun evimizi ne kadar korunaklı yaptık. Sen var ya hiçbir şey yıkamazsın.
Ne yaptınız lan buraya?
Artık bu ev bizim.
Ne yaptınız?
Hatta
Bu eve ne olmuş böyle?
baba anne B planına geçelim anne. Garama Madunk Tung Tung amcayı uzaya yollayalım. Garama Madunk Tung Tung amca bir gelir misin şöyle, bir gelir misin bak.
Gel bakalım gel. Sana neler yaptık.
Geleyim geleyim.
Gel
Ha, şöyle uç
Ne yaptınız
gel yukarı gel.
bakalım.
bakalım?
Uç bakalım yukarıya doğru. Gel bakalım. Gel gel gel.
Uçayım uçayım. Evet, ne varmış yukarıda?
Gel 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 gel. Gel. Şuna bir bin bakalım. Bin bin bir çalıştır bakalım şunu.
Ne bu? Ha, binelim bakalım, binelim. Çalıştırayım hemen.
Bin bin bin. Ha, çalıştır amcacığım.
Bu var ya, bunu biliyor musun?
Çalıştırayım.
Secret Brainrot'ları daha pahalı hale getiriyor. Sen bin bas
Evet.
Anam anam anam.
şimdi tuşuna.
Evet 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 hadi.
Hadi çalıştır bakalım, çalıştır.
Ben bunu değiştirdim. Bu daha güzel bir roket. Bunu şimdi kaldırıyorum.
Hadi hadi, aha, aha, kaldır kaldır kaldır.
Aha gidiyor. Ay gidiyorsun.
<laughs> Git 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 git.
Ulan cücük var ya, yalan
Uçuyorsun.
Uç uç uç.
söylüyorsan var ya.
Yok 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 amcacım, orada bir sürü brain rotlar var. Ondan sonra her şey
Uç
Oo,
var.
bakalım uç uç.
gerçekten mi?
<laughs> Hadi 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 hadi.
Selam söyle.
Selam söyle.
Semih'e selam söyle.
Selam söyle. Hadi görüşürüz. Baba senin o kel kafan.
Ancıcık.
<laughs> Babamın kel kafası çok iyi çalıştı anne, gördün mü? <laughs>
Vallahi bu adam takoz makoz değil be. Gerçekten adam gibi adam çıktı.
Hı?
Oha çok iyi.
Bilgisayar sana yasak 15.000 gün.
Aa, hayır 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 arkadaşlar, bilgisayarımı yasaklıyor. Lütfen lütfen bilgisayar kullanmamı yasaklamasını istemiyorsanız ortadaki kocaman videoyu tıklayın ve sonuna kadar izleyin. Çabuk lütfen, bilgisayarım yasaklanacak yoksa.